Evet. Mısır'a gitmeye hazırız. Valizler her şey tamam. Sadece uçmak kaldı geriye.
<laughs> Bir de pasaporttan geçmek.
Uçtuktan sonra bir de pasaporttan geçmek kaldı. <laughs> Az kaldı. Anyma konseri için hazırız.
Nasıl gidiyor? Hazır mısın?
Nuri Bey'le, Nuri
Evet.
Hazır mıyız?
Tetik'le. <laughs>
Kopmaya.
<laughs>
Şu an sakin dediğimize bakmayın.
Çok kibar dediniz ama.
Şu anda şu anda daha <laughs> şey yapamadık. Kendimize gelemedik.
<laughs> Promil de yok şu an. Promil de.
<laughs> Promil sıfır şu an aynen.
En uygunu bu muydu? Uçaktan en uygunu bu muydu? Mısır'a giden.
En uygunu buydu. <laughs> En uygun, en uygun uçak bu muydu diyor da en uygun uçak buydu.
Otobüs.
Fiyat performans. Yapacak bir şey yok. Yani hız mesafesi iyi ama. Fena değil. Bakayım. Aynen.
One Express üç yüz üç.
Evet, şu anda Kahire Havalimanı'ndayız. İniş yaptık. Saat dördü yirmi geçiyor, beşi yirmi geçiyor. Bir saattir içerideyiz.
Evet, hava güzel.
Hava çok güzel.
Süper.
Değil mi?
Evet.
Nasıl, ne hissediyorsun?
Çok keyifli. Ee, özellikle Anima'nın e, şey ziyaretçilerini gördüğüm zaman daha da çok keyiflendim.
<laughs> Yüzüne yansımış o keyif.
Evet.
Görebiliyorum.
Mısır kardeşler uçak turu çok iyiydi.
<laughs> Yalnız koltuklar çok rahat değil miydi?
seksen model. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Mükemmel. Ben çok rahatsızım.
Çok rahat abi.
Yani diğer Pegasus'a göre on numara. Her türlü hizmet var.
Yiyecek içecek bedava.
Her şey var.
Kahve çay verdiler.
Aynen, şu an güzel gidiyor maşallah.
Burada Duty Free'de mesela kredi kartı geçmiyor. Nakit getirmeniz gerekiyor. Allah'tan dayım Banker Castelli habire dolar çıkartıyor.
Derler. Araplar görünce şaşırdı. Mısırlar.
<laughs> Değil mi? Gideceğimiz otel Dusit Thani Lake View Cairo.
Bir tane.
Selamun aleyküm.
En sevdiğim şey Arap ülkelerinde.
Evet, şu anda Mısır'ın Bağdat Caddesi'ndeyiz.
Piyasadayız.
Ee, piyasanın tam göbeğindeyiz. Melik burayı çok aradı. Bir haftadır burayı <laughs> bulmakla uğraşıyor.
<laughs> Yani burayla
Faiza, yes, I am here. Oh my gosh. Perfect. Perfect, perfect. O benim.
Thank you.
Nasıl? Herkesin ağzı sulandı.
Ödümüz kaldı ya lan. Ya. Ne diyorsun ya?
Gerçekten duman üstünde dedikleri budur.
Thanks so much.
Vallahi.
Aa. Pilav var demedi mi kanka bize? Rice demedi mi bu adam?
Patates ezmesi bak yanında var falan. Çok güzel.
Üzücü.
İnşallah güzeldir ya. Ben görüntüye bakınca çok güzel beğeniyorum da.
Ben koku, ben en önemli şey kokudur benim için.
Hmm.
Yemekteki kokudur.
Çok güzel.
Lezzet nasıl?
Harika. Vallahi harika.
Ha, video var diye değil yani, değil mi?
Yok, video var değil.
<laughs> Evet.
Gerçekten çok güzel.
Ama görüntüsü güzel duruyor gerçekten.
Gerçekten bu yani yediğim, uzun yıllar yediğim tavuk en güzel tavuk.
Zor beğenen bir insanım.
Ona rağmen harika diyorsun.
Ona rağmen <laughs> muazzam.
Bir de çok açım.
<laughs> Öyle çok acı.
Çok açım.
Benzinin litresi on dokuz lira, mazot da on yedi lira yirmi beş kuruş.
Evet.
Bedava ya. Çok uygun.
Bedava. Bir de ee, Türk parasıyla daha da düşük. He?
Daha da düşük aslında Türk parasıyla. on dokuz lira da değil aslında.
He, bayağı.
on yedi lira falan.
He.
Benzin bedava. Burada taksiler de çok ucuz. otuz kilometre yolu iki yüz T L'ye falan geldik biz yani. Çok makul. Tabii Uber kullanın. Yoksa atlayabilirler. Şu an e, Zamalek Caddesi'ndeyiz. E, burada turistik bir bölge diye söylediler. Klaplar, barlar, yerel restoranlar burada fazlasıyla varmış. Evet, burası Nil Nehri. Evet, burada yol, modern bir yol var. Enteresan. Şaşırdım şu an. Burada işte balık tutuyorlar. Oltaya vurdu bir tane. Acaba ne var burada balık?
Evet, sidik kokuyor.
Sidikli Göl'de şey tutuyorlar balık. Maxim diye bir yer. Gemiyi restoranta çevirmişler. Club da olabilir. Aşağıdaki modern dediğim yolda yürümek yetmiş beş Mısır dinarıymış dostlar. Öyle de bir saçmalığı da var. Bilginiz olsun.
Böyle bir taksi geldi. Otelde köpekler arıyor.
How much?
Köpek bunu aramaz bile bu arabayı.
two hundred. Yani like here Cairo.
Israrla iki yüz liraya götür diyor.
This hotel.
He?
Aha.
He.
Aha. four hundred. So, so expensive.
E, ta, Uber, A, Ataberk Uber geliyor ya.
Three. Geliyor mu be?
He, geliyor ya, biz öyle şakasına.
Okay, okay. Thank you so much.
<laughs>
dört yüz lira diyor bu oğlum.
Aklı gitti onun bir anda aklı. <laughs> Araba yolda baksana patlıyor harbiden
Lambası da yanmıyor.
Patlayacak.
gidemiyor.
Hayır o delik.
Adama diyorum ki iki yüz lira veriyorum sana.
<laughs>
Ama araba kaç para zaten. Al öp başına koy.
Hayır lan, bari düzgün bir taksi bulalım. <laughs> Demin ki <laughs> görmüyorum, araba yolda patlayacak, dökülecek o.
Tiplere bak. E, marka her şey. iki yüz üç yüz lira pazar yapıyor adam amına koyayım.
<laughs>
Adam diyecek dalga mı geçiyoruz benimle?
Dalga mı geçiyor? S- aç turistleri diyecek. <laughs>
Kalıyorlar kaç bin liralık otelde. üç yüz dört yüz lira pazar yapıyorlar.
Ee, üç lira.
Adama diyorum ki ben sana yüz elli T L vereceğim. Diyor ki, o da diyor ki yüz elli, yüz elliyi mi aramak istiyorsun diyor. Hani yüz elli lira olabileceğini adam imkan, imkan vermiyor, anlatabiliyor muyum?
Ee. Arabanın içi benzin kokuyor.
otuz kilometre değil mi?
Yolda istop ediyor.
Allah'a emanet.
Şu tavanlar hep sarkmış. Her vites atışında gacır diyor.
Harbi ya. yüz derece yaptı bu.
Arabanın biz ama yüz lira kârdayız.
Nefes alamıyoruz. Benzin kokuyor.
Araba harika.
Kafamız iyi oldu.
İyi misin?
Değilim abi. Gitsin artık. Perişan olduk ya.
İyiyim arabanın içine. Bayıldım. Boğazlarım şişti.
Arabayı bir yaptır ya. Evet, burası da bizim otelimiz.
Oh, bayıldım.
Cehennemden cennete. Sağ salim vardık.
You're welcome in Egypt anytime, brother.
Şimdi sen Müslüman mı oldun?
Ee, Müslüman olduk.
Yes, welcome in Egypt.
<laughs> Seni Müslüman yaptı, cennete gidecek.
Gele.
<laughs>
Eşhedü en la ilahe illallah.
لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله.
Enne
الله أكبر.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
الحمد لله.
Elhamdülillah. Evet, şu anda Anyma konserine doğru gidiyoruz. iki üç tane güvenlikten geçtik.
Ama gerçekten büyük bir organizasyon.
Değil mi?
Ee, şu otobüslerin hepsi, hepsi kuyruğu göster bak şurada.
Şu otobüsleri göstereyim size. Kuyruğu gösterelim.
İnsanlar otobüslere binip tek tek konser alanına.
Acayip bir organizasyon. İçeri doğru giriyoruz şu anda.
I will see the ticket.
Yeah.
Standing the bus? Standing? Can you take me? All right, you are welcome.
Thank you. What? I don't understand.
Joking with you.
<laughs>
Evet. Hazırız.
Welcome to Egypt.
İnanılmaz kalabalık burası.
Çeksene bak.
<laughs> Hello. Hello. Thank you. Evet, dayımın viskiyi ayıklıyorlar. <laughs> Melik geçti. Ha, almadılar lan viskiyi, hiç demediler. <laughs>
Olmazlar abi.
Hello. Ee,
Please your ticket. I need your ticket.
ha, okay, sorry. Buradan bileklik takıyorlar.
Okay.
Thank you.
You're welcome. Thanks.
Bileklikleri takıyoruz. Şöyle. Enima.
Viskiyi gördü, bir şey dedi, tamam geç dedi.
<laughs> Evet, Firavun gidiyor. Firavun. Şu an otobüs sırası bekliyoruz. Bayağı kalabalık. Bakalım nasıl olacak, ne kadar sürecek göreceğiz. Tam bir buçuk saattir buraya gelmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Ama sağ salim yine de ulaşmış olduk. Konser alanı burası. Bildiğiniz piramitlerin girişi. Evet. Burada bir foto çekiliyorlar. Evet. Harikasınız gençler. We are ready?
Yeah, ready.
Yes, yes, yes. Dayımı ayıklıyorlar. Uf, viskiyi vuruyor. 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 <laughs> Vuruyor.
Onlara ben yardımcı olabilirim. Sıkıntı yok.
Aynen öyle. <laughs> Okey. Evet dostlar, biraz önce kapatmak zorunda kaldım. Güvenlik müdürü sıkıntı yarattı. Ne olmuş yani çektiysem. Al bir daha çekiyorum, çekeceğim de. Evet. Bir daha mı otobüse biniyoruz? Yok artık ya.
Aa, yok canım, anahtarı gözü.
Bugün ulaşırsak konser yerine süper yani. Çok sevineceğim. Tekrar otobüse biniyoruz. Biz sevinmiştik yolculuk bitti diye. Ama bitmiyor, devam ediyor. Evet, Enima konserine doğru yolculuğumuz devam ediyor.
Evet, harika.
Enerjimiz tavan. Sıra bu şekilde. Burada sıra hızlı ilerliyor en azından. Bir buçuk saatlik bir yolculuğun sonuna geldik gibi.
Otobüsümüz aslında şeyi kaçırdı. Girişi kaçırmasına rağmen
Evet.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
problem yok. Tam
<laughs> Aa, yer yok.
Yer yok.
Evet, hala gelmeye devam ediyorlar. Melik, senin fikrin ne bu konuda? Ne düşünüyorsun şu an?
Darlandım ya. Ben geriliyorum böyle insanlardan. Çok
Geriliyor aynen geriliyor.
Çok kalabalık.
kalabalık yani. Ben çok...
Ben sana seni kim geldi kim geldi abi.
Yok, beni kalabalık geriyor. Basıyor ya. Darlanıyorum şu anda yani.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İyiyiz. Şu anda otobüse bindik. Son aşamadayız, son otobüsteyiz.
Ücret, ücretlendirmeyi de göster.
Bir dakika.
Mısır piramit dolmuşları.
Sonra orada bir gemi çıkıyormuş falan böyle tekne.
Evet, Arapça.
Aha, Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Oh.
Yes, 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 come on.
Bu bitmez yerine.
Say hello.
Evet. Müşterilerimiz devam ediyor girişe. Hello. Merhaba. İyiyim, sen nasılsın?
Harika değil.
<laughs> Evet, bir Türkçe bilen turiste denk geldik, süper. Türk Türk'ün gücünü her yerde gösteriyoruz. Evet, dostlar geliyor hala. Harika, harika, harika. <laughs> Sıra burada. Let's go, let's go. Yes. Evet, otobüs doldu. Ekip çok iyi. <laughs>
Şu kap- kapalı kızı anneme götüreceğim. <laughs> Şu kapalı
Çılgın Türkler olarak yolumuza devam ediyoruz. Kaptanı göstereceğim. Kaptan çok iyi.
Hasan'dır ismi.
Hasan veya Muhammed olabilir.
<laughs> Başka bir seçenek.
<laughs> Başka bir seçenek yok.
Arada Yusuf.
Kaptan tam konsantre.
<laughs> Yolumuz nerede piramitler? Aha, daha ışıklar kapalı gözükmüyor ama şurada. Wow, manzara çok iyi. Yürü Muhammed.
Bir girişimiz var.
Let's go, let's go.
Harika bir giriş.
Aç kapıyı, aç. Hello. Yes, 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 come on. Hey. Go, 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 go. Hareket devam ediyor. Hello my friend. We are going to concert. Hello. Harekete devam.
Hey!
Otobüsle indik.
Sahne de yok yani, nereye gidiyor?
Sahne nerede abi harbiden? Nereye gidiyoruz?
Ne kadar yürüyeceğimiz belli değil.
Vallahi.
Işıklara bir göstersene.
Şöyle göstereyim. Şurada sanırım konser. Orada bir ışık gelintisi var. Gidiyoruz. Yolculuğa devam.
Kalabalığı da azaltmak için ben.
Tam iki saattir yoldayız. Sesleri duyuyor musun peki? Başlıyor muyuz?
Aynen anası başlıyor.
Geliyor. <laughs> Sahne bu tarafta. Arkamızda gelen turistler.
Bak müzik sesi duyuyorsun.
Evet.
Ben size biraz yürüyeceğiz.
<laughs> Bayağı yürüyeceğiz.
Biraz mı?
Biraz.
<laughs>
<laughs> Sıkıntı yok, devam.
Ama bence gerçekten bunu yaşamak çok güzel bir şey.
Şu hissiyat değil mi?
Kesinlikle.
Evet.
Gerçekten anası gerçeği hiçbir şey önemli değil yani. Bunu yaşamak önemli.
Aynen öyle.
Bu adrenalin heyecanı en güzeli.
Abi heyecanı, bu bu organizasyonu yaşamak muhteşem bir şey ya.
Tabii. Dünyanın her yerinden farklı farklı insanlar.
Bak abi ya, arkamda Rusya, sağımda İngiltere, Kazakistan, Arapları da.
Solunda Kazakistan. <laughs>
<laughs> Şuraya doğru gidiyoruz şu anda. Hello my friend.
Yani aynen. Şey, Mark Antalya biliyor musun? Ha, Mark Antalya'nın yakınında şirket. İsim ne? Müberra. Ne? Şey, ne? Müberra.
Çekiyorum bu arada, sorun yok değil mi?
Ay.
He?
Bugün zaten maruz kaldık bayağı. Fotoğraf çekmek falan.
Allah Allah.
Ünlü gibi hissettim.
Yani.
Buranın Rusu. Rusu. Sabah deveyle baktığım yere şu an böyle bakmak nasıl?
Sabah mı güzel, akşam mı güzel peki?
Ya Akşam bilmiyorum ama sabah aynen.
Akşam değil mi? Daha farklı değil mi aura?
Kesinlikle.
Bir şey söyleyeyim mi? Yani rujlar, gözlük filan.
Hello.
İstiyorum.
<laughs> Biz Türk'üz, açın kapıları.
Bugün ama
Evet, şu anda gü- bir güvenlik noktasına daha geldik. Çok fazla var. Şöyle bir. Thank you so much. Sorry.
bu
Evet, devam ediyoruz dostlar. Sorry, sorry, sorry. Thank you so much. Melik Bey geçiş yaptı. Evet. Geliyoruz. Nerede? He, Nuri Tetik orada. Şöyle geliş yapıyor. Burası konser alanı dostlar. Konsere giriş yapmış bulunmaktayız. Spotify'ın bir standını görüyorum. Ee, Melik Arslan, Atakan Altınkaya. Hello.
Hello.
Karnımız çok aç. Burada bir yerde bir yemek gömmemiz gerekiyor. Ortam güzel. Yo, no.
Dayın nerede?
Geliyor. Türk dostlarımızın yanında milliyetçiliğini konuşturuyor.
<laughs> Afiyet olsun.
Yalnız bırakmaz her zaman destekçileri. Geliyorlar, geliyorlar.
Geliyorlar. Bunlardan birinde yemek yiyeceğiz. Bakacağız hangisi güzel hangisi değil, ona göre karar vereceğiz.
Hadi gel.
Ne oldu, uzun sürdü sizin gelmenize?
Ya öyle oldu.
Bir şeyler yiyelim.
Böyle bakacağını bilseydim neler diyorlar. Hiç bakmadılar yani.
<laughs>
Havalimanında bakarlar diyor. O e, şeyden
Kanka kendisi gitmek istiyorsa durduramayız. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bırak. Evet, gece devam ediyor. Şu anda tekrardan ayrıldık.
Evet.
Birkaç saattir ben ayrıydık. Şu an tekrar toplandık. <laughs>
Önümüzdeki ilk Pataya e, seyahatine içelim.
Evet.
Aynen.
Bu seyahat çok güzeldi. Bir dahaki seyahatlere diyorum ve vuruyorum.
Aynen. Aynen.
Çok saklayalım.
Şimdi iki tane, bir iki tane daha var. Dörtlersek bir şekilde bir he?
Kim onlar? Kim?
<laughs>
<laughs>
Avımı öğrenmem lazım. Avımı öğrenmem lazım.
Herkes kafasına göre kaçak girmeye çalışıyor. Hey! Hoppa! Kapıyı <laughs> kapıyı açtılar baksanıza. Bak. Şu anda otelden çıkış yaptık. Bugün pazar günü. Dönüş uçağımız var saat üç çeyrekte.
Keş var mı keş? Versek bir dolar.
Yok ya.
Uyguna gelmez bu biraz.
He?
Uyguna gelmez.
Thank you. Thank you. Thank you, sir. I hope see you soon again.
Evet, İstanbul'a dönüş yolculuğumuzda tekrar Egypt Air'la uçuyoruz. Hello.
Burası business class. Ne kadar business olduğunu siz karar verin. Uçağa biniş noktasına girerken X-ray'den geçiriyorlar. Komple çıkartıyorlar ayakkabıları falan filan. Her şeyini çıkartıyorlar insanın. Biz biraz fıttırdık açıkçası. Çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Leş gibi yerlere basıyorsunuz. Yürüyorsunuz falan. Saçma sapan. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey görmedim. Öterse belki çıkarttırır ama ötmeden herkesinkini çıkarttırmak çok saçma. Şu anda arkaya doğru gidiyoruz. Bizim koltuk numarası otuz bir G.
Excuse me. Am I in the video?
Ha?
Are you are you recording?
Why vlog video? Vlog, yeah.
Vlog video.
Yeah. Am I in the video? I need you to delete
I don't know.
I don't know.
No, I don't
I
it if you
know.
don't know.
sure?
Yeah.
I don't know.
You don't know what?
Hostes burada kendisinin video çekilip çekilmediğini soruyor bana. Ben de bilmediğimi ama ben markayı çektim, uçağı çektiğimi belirtiyorum. Kendisi videoyu sildirmek istedi, silmedim. Kendisinden de şikayetçi oldum. Video burada bitiyor. Teşekkürler dostlar.